Otoyollardaki emniyet şeritleri acil durumlar içindir. Ancak İstanbul'da bu kural sık sık ihlal ediliyor. O kadar ki geçen yıl üç yüz altmış bin kişiye bu yüzden ceza kesildi. Trafik ekipleri, ekipleri denetimlerde kameralardan da faydalanıyor.
Emniyet şeritleri dünyanın her yerinde acil durumlar içindir. Şu anda TEM Otoyolu Tekstilkent mevkiindeyiz. Üç şeritli yol yavaş yavaş ilerliyor ancak çok sayıda sürücü emniyet şeridine girerek hızla yol alıyor.
Normal şeritleri kullanan sürücülerin de büyük tepki gösterdiği bu araçların yoluysa çoğunlukla trafik ekipleri tarafından kesiliyor. Zorunlu haller dışında emniyet şeridini kullanmanın cezası yetmiş iki lira. Yakalanan sürücülerin gerekçeleri ise hayli ilginç.
Neden ihlal yaptığımızı söylersem ama inanmazsın. Arabada mazot yok. Soldan boştan kaptırıp da gidiyorum. Onu da onu o, kusur abi kusura bak.
O kusur değil, kusur değil. Mazotunu, mazotunu alacaksınız.
Gel o zaman bakacaksın.
Onun zamanında alacaksınız.
Param yok belki, nereden biliyorsun?
Yetkililerin beklentisi ise emniyet şeridi konusunda daha hassas olunması.
Emniyet şeridi boş bir yol değil. Arıza yapmış bir araç veya herhangi acil bir olaya giden itfaiye, ambulans görmemiz mümkün. Dolayısıyla emniyet şeridini yetkisiz kullanan sürücülerin emniyet şeridinde neyle karşılaşacağını bilmeleri mümkün değil. İstanbul mega bir kent. Her an nasıl bir kaza, nasıl bir doğal bir afetle karşılaşacağı bilinemez. Dolayısıyla sürücülerimizin daha hassas olmalarını bekliyoruz.
Geçen yıl İstanbul'da bir günde görevliler ve elektronik denetleme sistemi aracılığıyla bine yakın sürücüye emniyet şeridini ihlal ettiği için para cezası uygulandı. Bu rakam yıl sonunda üç yüz altmış bin dört yüz aracı buldu.